Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Yine bir Türkçe Yama kurulum videosuyla baş başayız, birlikteyiz, karşı karşıyayız artık ne demek gerekiyorsa. Aşağıya linki atacağım. MassEffectLegendaryEdition birinci oyun için Türkçe Yama Donanım Haber'den buldum. Burada proje sorunlarını vesaire görebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Burada link var. Linke basalım. Mediafire linki. Buradan ayrılalım. Gördüğünüz gibi burada MassEffectLegendaryEdition Yama Evil Human tarafından. Bunu indiriyorsunuz. Sonra böyle geliyor. Bunu artık WinRAR'la veya benim gibi 7-Zip'le çıkartıyorsunuz buraları. Yaklaşık bir 500 MB boyutu var. Ve burada bir exe dosyası var. Siz her ne olursa olsun internetten bir şey indirdiğiniz zaman böyle özellikle yamadır vesairedir. Bir gene de virüs taraması yapın. Benim size önerimdir bu. Bakalım biz de yapalım. Ben de yeni indirdim. Evet, yaptı ve bir tehdit bulamadı. Şimdi kuruluma geçebiliriz. Çift tıklayalım. Klasik. Şimdi buradan klasörünü seçebilirsiniz. Size Steam'de yüklüyse zaten bu Steam yerini direkt seçiyor. Eğer başka yerde yüklüyse şurada göz at tuşuna basıyoruz. Pap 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 pap. Buradan Legendary Edition zaten burada da kurulum yolunun örneğini göstermiş. Yani EA'den vesaire alırsanız da bu şekilde EA Games klasörünün içerisinden oyunun klasörüne, oyun dizilimine, daha doğrusu dizimine erişebiliyorsunuz. Şöyle ayıkla diyelim. Tümüne evet diyeceğiz. Sonuçta bir şey değiştiremezse Türkçe yamayı da yapamaz mantıken. Ha, güzel, hızlıymış. Şimdi girelim bakalım, deneyelim oyunumuzu. Zaten giriş ekranında direkt değişmiş oldu. Doğukan Kartal. Evil Human nick ile. Tabi bu oyunun sesi size gelmeyecektir ama onun bir mahsuru yok şu an için. Gördüğünüz gibi ilk baştaki kısım Türkçeydi. Yeni kariyere başlat, ek seçenekler vesaire gibi bu menülerde Türkçe olmuş oldu bu şekilde. Gördüğünüz gibi bütün ayarlar vesaire. Bir de oyuna girelim. Oyuna girmeden önce altyazıları aktif etmek istiyorsanız ki zaten o yüzden Türkçe yama indirdiniz diye düşünüyorum. Şuradan ses ayarları mıydı? Oynanış ayarları mıydı? Aynen. Buradan altyazıları oynanış ayarlarına girerek açmanızı tavsiye ederim. Şimdi bir de bakalım. Yeni kariyere başlatalım. Gördüğünüz gibi bu yazılar bile Türkçe'ye çevrilmiş durumda. Ulan. Bayağı her şey Türkçe. John, Jane, John olsun. Devam. Onaylıyorum.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Pap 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 onayla diyelim. Bir de oyun içi ara sahneye göstereyim size. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Gene Yama ile ilgili ya da oyunun kurulumuyla ilgili, olamaz da Yama'nın kurulumuyla ilgili aklınıza bir soru işareti olursa yorumlar kısmında bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu anlatım kısımları da Türkçe. Geçebiliyor muyuz acaba cutscene'i? Geçemiyoruz sanırım. Shepherd. Shepherd öyle mi yazıyormuş ya? Bildiğimiz Shepherd değil mi yoksa bu? Shepherd çoban demek normalde. 2148 yılında çok önceden uzay yolculuğu yapmış eski bir uygarlığın kalıntıları Mars'taki kaşifler tarafından ortaya çıkarıldı. Bu gizemli eserler sonraki 10 yıl içinde en uzaktaki yıldızlara yolculuğun önünü açacak şaşırtıcı teknolojilere esin kaynağı oldu. Bu inanılmaz teknolojinin temeli uzay ve zamanın dokusuna yön veren bir güç olmasaydı.
Bart olurdu, zurt olurdu. Bu arada izlemek isteyenler için bunun ben hem canlı yayınlarını hem de videolarını yapacağım. Mass Effect 1 ile başlayacağız. Umarım 2-3 diye bu seriyi devam ettiririz. Onu da ufaktan haberini vermiş olayım. Bunu yayınladığım tarihte gerçi ilk yayını yapmış olurum. Ama kesik kesik 20'şer 30'ar dakikalık videolarını da kanalda bulabilecek
Ben yakışık.
Şu lafı söyle.
hale geleceksiniz diyeyim. İlginç bir cümle oldu. Çeviri yama yaptığımız videoda da bu kadar bozuk bir Türkçe cümle kullanmak biraz tabii absürt oldu ama
Ne kadar bozulmuşsun, ne kadar çökmüşsün, utanç verici.
bayağı yardır yardır Türkçe ya. Neredeyse türkü çalacak o kadar Türkçe yani.
Atmosferde ne var ne yok. Uzaylılar hoş geldiniz. Uyruğunuz hangi fasıl?
Buradan tekrardan çeviri yaması ekibine, Türkçe çeviri yaması ekibine teşekkür ediyoruz. Hem Legendary Edition için uyarlayanlara bu teşekkür hem de yamanın orijinalini yapanlara. Evet, bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Bu videolukta bu kadar. Yine dediğim gibi bir sorun olursa yorumlarda bekliyorum. Başka videolarda ve başka bir Mass Effect içeriğinde görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.